Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Koca olan. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Koca oğlanla geziyoruz. Havalar serin de olsa ee, fırtına sinekten kurtulamıyor. Çünkü sinek aşırı derecede var arkadaşlar. E, fırtınaya hatta yanık yağ sürdüm. E, mazot falan da sürdüm. Sinek mazota falan gelmiyor. E, koruyabildiğim kadar sinekten korumaya çalışıyorum ama yine de e, hala var üzerinde. Bu da fırtınayı rahatsız ediyor. Oğlum. Koca ayı. Meydancım benim. Dur bakalım, dur. Dur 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 dur. Dur. Bana bak. Şşt. Dur. Nereye gidiyorsun? Fırtına. Arkadaşlar tüyden dolayı biraz e, zayıf. Havalar malum sıcak. Sıcak olduğu için de e, yemek yemede sıkıntı var. Yazın bilen arkadaşlar bilir. Köpekler genelde e, yemek yemezler sıcaktan dolayı. Yaylada olmuş olsa e, bunun iki katı olabilir. Çünkü yaylada sıcak da olsa sinek olmuyor. Serin oluyor genelde. Ve sürekli de e, acıkıyorlar yaylada, havasından mı bilmiyorum. Yüksek yer olduğu için. Ama köyde et de versen e, yemiyorlar arkadaşlar. Çok sıcak çünkü. Ama bu tüyüsünü attıktan sonra e, fırtına kendine böyle tamamıyla gelecektir. Değil mi oğlum? Dur oğlum. Dur. Dur. Duymuyor musun? Dur oğlum. E, şu görüntüsü arkadaşlar beni de rahatsız ediyor. Çünkü ben e, köpeğimin fizikli ve yakışıklı olmasını istiyorum. E, fırtına fizikli ve yakışıklı ama sadece bu tüy işi bozuyor. İnşallah o da tüyü e, atınca eski haline geri gelecektir. Değil mi oğlum? Şşt, ne oldu, ne oldu? Ne asılıyorsun? Gattar. Hani gattar? Kıs kıs kıs. Evet, gattar dediğim şu an tepkiyi görüyorsunuz. Hani oğluma? Kıs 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 kıs. Aferin benim oğluma. Kıs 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 kıs. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin.